Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar. Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Bildiğiniz kadar en son bölüm biz nerede kaldık? Nether'da kaldık. Daha sonra devam etmedim ben. Sadece biraz devam ettim. Yani az önce devam ettim video dışı. Yani videoya girmeden önce. Ne yaptım söyleyeyim. Şimdi ben buraya bir tane küçük de olsa böyle yol yaptım. Bir dakika da bu tarafını da kapatayım da aşağı lav olduğu için hiç ölmek istemiyorum. Yani güvenli olsun diye buraya bir tane böyle korumalı yol yaptım. Yani bu taraftan aşağı iniyoruz. Bu aşağı nereye gidiyor? Böyle bir, bir yola gidiyordu ama ben sandım o ağaç biyomuna gidiyor. Oraya gitmiyor. Biz buradan devam etmemiz gerek. Ama hangi tarafa? Ananı arvadını. Yukarıda bak kim var. Hey. Biz oraya çıksak ölürüz. Kesin ölürüz. O yüzden ben o tarafa gitmiyorum şimdilik. Yukarı tarafa gidemem. Arka taraf yani lav, orayı da gördüm. Ee, ne yapabilirim? Bir dakika dur. Bu aşağı nasıl? Aşağı, aha aşağı, bir dakika dur. Vallahi aşağıda ağaçlar falan var da kırmızı. Lan piglin git buradan domuz. Şimdi bir dakika dur. Ee, bunları böyle kıralım da bizim elmas kazma umarım kırılmaz burada. Yani buraya böyle geldik de Nether'a. Yani kendi dünyama dönmedim şimdilik. Bana söylemişlerdi yorumda, e, yorumlarda aşağı bir tane merdiven yaparak inebilirsin. Bunu son anda fark ettim. Bir dakika dur. Aşağı bir tane lav, e, lav diyorum. Merdiven yaparak inebilirsin ama yani böyle kazarak inmem daha mantıklı. Sebebi aşağı görmediğim için e, böyle inersem bir an tuzağa düşebilirim. Az önceki lav gibi. Şimdi bir dakika dur. Biz hangi tarafa gitmemiz gerek bilmiyorum. Sadece aşağı doğru kazıyorum. Umarım bir yol buluruz da. Şimdi tam şey yapmadı. Aha lav geldi kesin. Ha, buraya kadar gelmez. Buraya kadar gelmez de bunu böyle kapat. Tamam, bu lavı kapattım böyle. Güvenli olsun burası. Şimdi bunu kırdığım zaman lav gitmiş midir? Gitmiş de. Nerede lan bu? Aha geldim mi? Eyvah, bunlardan var. Bir dakika hallederim. Yani böyle kalkanla gezersem. Ne yapıyorsun lan? Eşeğin önde gidene. Dur. Bunlar sıkıntılı elemanlar. Bunları unutmamamız gerek. Bunlar var ya, sürüyle geldiği zaman her türlü beni öldürür. Her türlü öldürür. Bak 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 nasıl da hasar vuruyor. Şimdi Enderman'e bulaşma. O da sıkıntılı bir yaratık. Şimdi bize güvenli alan gerek. Bana altın gerek ya. Altın versenize. Yani o küçük küçük altınlardan ben topladım. otuz tane. otuz bir tane olmuş. Ee, ama şimdi bize gerek elli tane. Sebebi bir tane kafalık yapabilirim diye büyülü geliyor üstelik. Ananı arvadana. Büyülü geliyor mu? Ne yapıyorsun lan velet? Oha geliyor geliyor. Bir dakika dur. Sakin. Sakin. Ne, nasıl vurdun lan bana? Arkaya kalk. Gel. Tamam bu gitti. Ne var lan o elindeki? Bir bakayım. Bu ne? Çarpma bir. Çarpma neyin büyüsüydü lan? Yani vallahi hatırlamıyorum bile. Bize hem odun hem o şeyden gerek. Dur bir dakika. Elle kır, elle kır.
Kazmayla falan kırma da. Bir tane daha kır. Biraz daha kıralım da bu odunlardan bana biraz gerek. Umarım bir şey arkamdan gelip de bana vurmaz. En korktuğum şey o. Yani domuz falan oluyor ya. Tamam, bize gerekli tahtayı aldım. Ama o altın gerek. Altını nereden bulurum? Var mı lan bu duvarlarda falan? Eskiden her yerde vardı. Yani biz buralara iyi bakmamız gerekti ama vallahi korkuyorum. Bir tane domuz gelirse nane yerim. Bak konumu da kaybetmemem için videoyu orada başlattım da portalın yanında. Yani kaybolursam konuma giderim tekrar ölmeden. Umarım. Ama altın yok. Aha orada bir tane var. Ama uzakta ya. Bir dakika da burada var mı lan bir tane bile? Yani bir dakika. Vallahi var da ama domuz her yerde var. Geliyor. Arkamda bir tane geliyor. Hissettim. Eşeğe bak. Ne geliyormuş ben diyorum o ne? Tamam. Geliyor mu? O gelmedi. Başka bir şey istemiyorum senden. Tamam mı? Bir dakika dur. Güvenli alan yap. Buraya yok et. Buraya yok et. Yok et, yok et, yok et. Tamam, bence gelmez ya oradan buraya. Burada gördüm az önce. Neredeydin? Tam altımda. Tamam. Tamam burada. Bir. Bir dakika, bir tane daha. Aşağı düşme. Kaç tane oldu? otuz beş mi? Aşağı düştü ya. Yok mu? Ee, aşağı inmem gerek. <gasps> Geliyor. Ananı arvadını senin ben. Gel. Gel lan. Gel. Ağzına vurdum. Biri. Oha. Öküz neyle vuruyorsun? Ananı arvadan bir tane daha vurursa ölürüm. Vurma. Öldürdüm. Geriye koş. Geriye koş. Güvenli alan. Güvenli alan. Bir dakika dur. Güvenli alan. Bir tane güvenli alan da yapmam gerek. Neyle vurdun lan bana? Bir tane vurdu. Benim zırhım yok mu? Ne var lan zırh olarak? Ananı arvadın. Demir zırhım olarak o kadar... Sen korktum lan eşek. Öyle mi gelinir mi? Dur bir dakika. Ee, şimdi bizim demir zırhımız da var. Bunlara işe yaramıyor. Buna bir vuruyor. Beş sağlığımız gidiyor. Bu kötü haber. Ee, ama iyi haber. Bir dakika dur açsana. otuz beş tane bundan var da beş tane daha bulursam bot yaparım. Bir tane bot yapabilirim. Aşağımı kazma sakın. Aşağı güvenli değil. Asla bunu unutma. Tam burada bir tane var da. Aşağıda düşmüş ya hepsi. Hepsi aşağı düşmüş. Domuz, Allah belanı versin senin. Bir tane daha aldım. Kaç tane oldu? Bir tane aldım. Aynen bir tane almışım. Ben sandım iki üç tane verdi de. Var mı lan burada? Diğer okçudan var. Hiç ona bulaşma. Bulaşma ona.
Ben bunu yukarıdan öldürürsem aşağıdakilerini alırım. bir, iki, üç. Gel. Gel. üç kere vurdum. dört, beş. Tamam. Bunları topla. Bunlar önemli. Başka yoktur umarım. Yani burada güvenli şimdilik, dur. Arkamdan gelmezse bir tane crafting table yapmamız şart. Bir tane crafting. Tamam. Crafting'i buraya al. Eneği buraya koy gitsin. Ne yapabilirdim? E, bunlardan. Böyle yap hepsini. Yap. Bir. Bir dakika dur. Yanlış yaptım. Böyle yaptığım zaman iki, üç, dört. Böyle bot bir tane yapabiliyorum. Tamam. Kendimi şeylerden korurum. Domuzlardan koruma yönünü, yönünü buldum da. Aa, bir dakika dur. Yanlış yapma. Bu oyun değiş. Tamam. Domuzlardan kendimi koruma yönünü buldum biraz da olsa. Ama domu, o diğer domuz var ya yerde gezen. Ananı arvadım, bundan korktum, yemin ederim bir şey sandım. Aha, vurmuyorsun değil mi? Vallahi vurmuyor. Ben bunlara bir şey vurmazsam bana vurmazlar. Güzel. Ama diğer domuzlar her türlü bana vurur. O yüzden bunlardan biraz korkuyorum. O şey var ya, yaban domuzu mu ne? Onlar beni korkutuyor. Şimdi buradan biraz daha gidelim. Oyunun sesi kendim kapatmadım. Sebebi arkamı duymam için. Kusura bakmayın ses çok geliyorsa. Şimdi burada da altın varmış da. Bir dakika dur. Var mı lan domuz falan? Domuz yoksa alayım ben. Yani altın bana biri mi vurdu? Ses geldi lan, oyun bug'a girdi galiba orada ses. Yani kulağıma tak diye ses geldi ya. Tamam, bunları topladım. Bize bu beyazlardan da gerek. Bunları da toplayalım. Bize kale gerek. Yani cidden kale gerek. Ölmeden o kaleye ulaşmamız gerek. Bu büyük bir sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi kötü bir yerdeyim de aslında ama yapacak bir şeyim yok. Topla. Yani bunlar bayağı iyi X P veriyor. Oyunun en iyi X P'lerinden bir tanesi zaten. Diğerleri de vardı ama bu da iyi. Şimdi bir dakika dur. Domuzlar falan olur diye elime kılıç alayım. Yaban domuzu görürsem koşarım, durmam. Ama nereye koşacağımı bilmiyorum. Sadece düz olsa da koşarım. Ee, merhaba. Burada bir şey var mı? Uçurum gibi. Aşağıda domuzlar var. Şimdi bunlara bulaşmayalım bile. Şimdi merhaba. Sen umarım şey yapmazsın da bize bu gerek. Bunları topla. Böyle bunlar var ya, her türlü beni yaban domuzundan korur. Her türlü korur. Bunlardan beş altı tane gerek. Aha, bir tane burada da var. Bunları topla hepsini. Vallahi bunlar bende olduğu sürece ölmem o domuzlara. Ama bazen oluyor arkadan bir gelir var ya, iki tane vurursa ölürüm zaten. İki tane bana domuz vurursa ölürüm. Domuzun veletleri de oluyor. Onlar da kötü vuruyor. Şimdi başka bir şey yok galiba. Oğlum biz öyle bir yerde doğduk ki ne kale var ne de böyle açık alan var. Hepsi kapalı. Çok değişik bir yerde doğmuşuz. Şimdi aşağı inmem e, inmek istiyorum da.
Bismillah. Umarım bir şey yoktur da bismillah. Geldik buraya kadar ölmeden ilk kez seride. Yani umarım ölmeyiz. Haydi bismillah. Buradan yukarıya kalkabilir miyim ben? Her yan laf. Şimdi buradan kalk kalk kalk. Domuz yoktur umarım da. Ay, yani şansımıza domuz da yok. Bir dakika dur. Şimdi şu ağzımı açtım. Kesin domuz falan çıkacak da karşıma. Bakalım nereden. Orada kemikler var. Ben o kemiğe giderim. Sebebi arkadaşlar biliyorsunuz güncelleme geldi. Uçan bir gaz geldi de mutlu gaz mı ne? Öyle diyorlar. Onları e, eğitebiliyoruz ve üzerine binebiliyoruz, uçabiliyoruz. Ondan eğitmek istiyorum. Hiç olmazsa videoda eğiteyim. Şimdi bunları da topluyorum. Umarım bir domuz beni görmez ya. Bu piglinler mi ne? Bunlardan bir tanesi görürse bana nane yedizdirir. Şimdi bir dakika dur. Sağlığımı toplamam için et yiyelim. Domuz sesi falan duymuyorum. Zaten burada mantar çok, domuz gelmez buraya. Ama bazen oluyorlar. Bazı deliler geliyor. O delilerden korkuyorum asıl olarak. Yani hasarları yüksek falan oluyor ya. Şimdi bu yukarıdan biri vursa bana bok yoluna gider. Ananı arvadan kale buldum. Vallahi kale buldum. Kemiğe geldik, kale bulduk. Güzel. Ee, domuz var orada bir tane. Var mı lan burada mutlu gaz? Yok. Ee, mutlu gaz burada yok. Kötü yer. Çok kötü yere geldik. Boktan bir biyomun yanındayız da ama bu bok ya. Bura en nefret ettiğim biyom bak burası. Bu ruh biyomu mu ne? Bundan çok korkuyorum da üstelik kalede bayağı korkuyorum, yalan değil. Bir tane yanlış harekete ölürüm. Bir tane yanlış harekete. Şimdi bir dakika dur. Biz kalkanla gidelim de yavaş yavaş. Bu altımız boş. Bunu unutmamam gerek. Altı boş mu? Yok, boş değil galiba. Ben garanti olsun diye bir tane arkayı kapatayım. Yani ölmeyeyim diye. Şimdilik buraya kadar iyi geldik. Bu ne lan? Şimdi bir dakika dur. Tamam, kalenin neresindeyim ben? Altında mı üstünde mi anlamıyorum ki. Üstümü kazarsam üstten gelirler. Ondan korkuyorum da. Umarım üstten bir şey gelmez. Bismillah. Şimdi üstü kazıyoruz da. Galiba üstü boş. Oğlum biz neredeyiz ki? Buraya kadar kazdım, bir tane yer gelmedi ki karşıma. Bak şimdi nereye kadar kazdım Allah bilir de. Yani buraya kadar iyi geldim.
Aha vallahi bir yer buldum. Neresi burası? Tam açmadan yanlamadan yandan bakalım da. Vardır ya, burada domuz vardır var ya. Kesin vardır, ben biliyorum. Ama şimdi buraya ben kırarsam gelirler veya ben de oraya gidersem ölürüm. Aha burada da yol var. Neresi burası? Yukarıdan bir şey gelmez umarım da. Yukarısı açık. Kapat burayı. Tamam, burası kapattım da. Ne yapıyorsunuz? Merhaba. O ne? O ne lan, orada bir şey var. Senin kalıbına tüküreyim ben. Eşeğin önde gidene. Sen ne bokuyorsun burada? Aha iki tane. Aa kardeşini itti. Kardeşi mi karısı mı? Neyin lan senin o? Gel. Al sana bir blok koydum. Oha vuruyor. Oradan buraya vurdun ya. Helal lan sana. Tamam, ona bulaşmayalım. Şimdi biz bu tarafa da gitmek istiyorum da bu tarafa da gitmek, gitmek istiyorum. Bir yandan da korkuyorum. Umarım bir şey gelmez. Bak bundan bayağı korkuyorum. Bak yolu yapıyorum ya. Bir tane baltalı gelirse bok yerim. Bir tane baltalı gelirse bok yerim. Ben ne aldım lan? Yeni bir şey açıldı da. Tamam. Korkudan <laughs> arkaya kaçtım da. Bilmiyorum neden ben arkaya gittim. Bir şey beni korkuttu ya orada. Vallahi beni bir şey korkuttu. Domuzu gördüm korktum, bir an baltalı sandım da. Kötü yanı biz domuza vursak bile bu diğer do baltalı domuz saldırdığı zaman var ya. Ananı. Dur. Sen sakın saldırmayayım da sana. Biz ona vursak bile o baltalıya diğer domuzlar bize vurmaya başlar. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Sen nesin? Sen baltalı değilsin, tamam. Baltalı burada olabilir. Ondan korkuyorum da. Buraya böyle bir yolu kapat. Oradan gelmezsin diye. Arkamız güvende olsun da. Şimdi buraya bir iyi bakmam gerek. Bismillah. Neredeyim ki ben? Oğlum. Labirentin içindeyim sanki de ama labirent böyle labirent mi olur oğlum? Burası boş. Tamam güzel. Ee, aşağı gitmemiz gerek. Aşağıdan bir şey gelirse bok yerim. Bunlar en son aşağı indiler. Domuzun bir tanesi. Burası labirent. Kesin labirent gibi. Bak burası kapat. Bir tane baltalı bile beni korkutur ya. Üstten de yol varmış lan. Bu ne lan? Tamam orayı da kapattım. Garanti olsun diye iyi kapat. Bir tane daha tamam. Şimdi aşağı iniyoruz da bismillah diyerek bayağı korkuyorum. Bir hatamda ölürüm. Bir hata bizi öldürür. Ben bildiğim kadar bunların arkasında altın var. Onları almamız gerek. Yani buranın hem altını hem sandığı olması gerek ama sandık nerede onu bilmiyorum.
Böyle bir buraya yukarıya kaldır da sebebi buradan bir şey gelmesin, ben onu göreyim diye. Şimdi bunun arkasına bir bakayım da altın var mı lan? Vallahi var. Yemin ederim var. Tamam. Hep diğer seride alıyorduk ya baya. Oradan aklımda kaldı. Güzel. Domuz sesi geldi. Nerede? Domuzlar kızdı. Bir dakika dur, kızdılar burada. Bence en iyisi videoyu burada biz kapatalım artık. Yani istemiyorum bu bölümde öleyim de ya. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Yani buraya kadar geldik ölmeden bir kere. Yani hiçbir her seride ölüyorduk ya. Yani normalde ölüyorduk ama buraya kadar gelemiyordum. Ama bu kez geldim. Yani hiçbir problem çıkmadan geldim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ben de buraya bir kalkan gibi yer yaparım. Yani gelen giden olmasın diye. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.